Türkiye'de dergileri ve dergiciliği konuştuğumuz mecmuada konuğumuz Serap Kadıoğlu, şair ve dergici. Konumuz da Şiar Dergisi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hemen soruma başlayayım. Şiar Dergisi'ni neden yayınladınız? Yani hem isminin de hikayesini dinleyelim. Niye Şiar? Şiar kelimesinin e, anlam yüklü bir kelime olduğunu biliyoruz az çok. E, bir yandan da e, edebiyat dünyamızda diyelim çok dergi var. Ama siz diyorsunuz ki biz Şiar Dergisi'ni çıkaracağız. Ve senede iki bin on beş yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
E, nasıl çıktı? Nasıl doğdu Şiar Dergisi?
Neden başımıza bu derdi açtınız diyorsunuz?
<laughs> Evet. <laughs>
Ee, öncelikle tabii ki genelde bütün dergi çıkarma girişimlerinin altında bir şeyler söylemek, e, ifade etmek ya da bir şeyleri beğenmemek, farklı söz söylemek e, düşünceleri yatar genelde. E, biz de o dönemde takip ettiğimiz mevcut edebiyat dergilerinde böyle göremediğimiz e, bir şeyler yakaladık. İşte ihtiyaç duyduğumuz veya rahatsız olduğumuz yer yer. Şimdi edebiyat hayata e, hangi pencereden bakarsanız e, öyle algıladığınızda bir şeydir. Yani e, hayata Marksist bir görüşle bakan bir insan edebiyattan daha çok fayda bekleyecektir. E, postmodern bir e, girişimde bulunacaktır. Ya da işte hümanist e, birisi insanı önceleyecektir. İnsanı öncelerken e, insan hakları derken kul hakkını riayet etmeyecektir gibi. Şimdi biz de bakarken edebiyata biraz e, Müslüman hassasiyetiyle e, bakmaya e, çalıştık. Yani bunu söylerken e, edebiyatta tabii ki bir mesaj verme kaygısı gütmeden, yani Müslümanca bir duruş, e, güzellik, estetik, hoşgörü, anlayış, e, güzel ahlaka dair her şey. E, yani dinsel bir işte öğreti gibi değil yani bu bahsettiğim şey. Bir duruş belki de. E, bu anlamda son dönemlerde özellikle, yani bundan sekiz sene öncesine tekabül ediyor. iki bin on beş iki bin on dört yıllarında biz bu çalışmalara başlamıştık.
Daha çok bu postmodern çalışmalar, ürünler, tüketime dayalı üretimler, bunların bizi rahatsız ettiği bir dönemdeydik. Ve bu yüzden biz biraz daha klasik ama yeni, hani belki neoklasik diyebileceğimiz bir çizgide bir şeyler ortaya çıkarmak istedik. Bir arkadaşımla beraber yola çıktık. Bu şekilde.
Daha öncesinde dergi tecrübeniz var mıydı?
Hayır, hayır.
Yani yayının, yani dergilere belki şiir ve yazılarınızın dergilerde yayınlanmasından ziyade bir derginin mutfağında çalışmış mıydınız?
Hayır, mutfağında çalışmamıştık. Zaten bu yüzden çok çok zorlandık ve e, kervan yolda dizilir e, derler.
Zorlandınız mı?
Biz biraz işi böyle öğrendik. Yani zarar ederek, kaybederek, e, para kaybederek, yanlış yaparak, hata yaparak bu şekilde öğrendik. Öncesinde bir tecrübem yoktu.
O dergiciliğin töresidir tabii o. Hatalar olacaktır, yanlış tasihler, dediğiniz gibi maddi hatalar, maddi kayıplar.
Tabii tabii.
Bunların hepsi dergiciliğin içinde tabii.
Evet, özellikle maddi kayıplar tabii. Yani o zaman biz e, çok acemice bakıyorduk. Derginin fiyatı dokuz lira olur dedik. Bin tane satsak dokuz bin lira kazanırız. O parayla biz yeni sayıyı çıkarabiliriz gibi düşünüyorduk. Sanki hiçbir giderimiz yokmuşçasına.
Hı hı.
Çok böyle ticaretten de anlamadığımız için.
Matematiğin şiire galebe çaldığı anlar <laughs> oluyor dergicilikte.
Evet, aynen öyle. <laughs>
Peki e, Şiar dergisinin şiarı nedir? İsmiyle e, müsemma bir dergi olduğunu düşünürsek.
Şiarı nedir? Evet, e, Şiar dergisinin az önce bahsettiğim e, bir anlayışla baktığımız zaman hayata, e, Müslüman hassasiyetiyle bakıldığında e, Kur'an-ı Kerim'in e, bizi muhatap aldığı beşeri dil şiir. Yani Şuara suresinde bunun sınırlarını bize gösteriyor. Dolayısıyla biz bunu hani yok sayan bir anlayışla edebiyat yapamıyoruz. Bu da bizim ölçümüz ve sınırlarımızı belirlediği için bir anlamda haddimizi bilmemiz gerekiyor. Kendimizi bilmemiz gerekiyor. Bundan dolayı biz edep kavramının çok üstünde durduk. Hatta edebi şiar edinenler baş tacıdır diye bir sloganımız da var derginin iç kapağında.
Evet, iç kapakta görüyoruz.
Evet. Yani şiarın şiarı edeptir diyebiliriz yani.
Hı hı.
Çünkü bu
Edepten edebiyata giden yol diyelim.
e, tabii yani bu birçok şeyi kapsıyor. Kendini hani kendini bilen, haddini bilen işte hakkı bilir. İlim, ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsin. Bu nice okumaktır. Hani Hazreti Yunus Emre'nin de söylediği gibi öncelikle kendimizi bilmek, haddimizi bilmek. Çünkü camiada birçok edebiyat dergisi vardı. İşte birbiriyle savaş halinde o ona laf atıyor. Büyük küçük kavramı yok. Ben bilirimcilik zaten edebiyatta vardır da böyle bir şey. Biz bunları biraz daha dikkat etmeye çalışarak, biraz postmodern popüler kültürden uzaklaşarak, biraz edebi önceleyerek, edebiyatı önceleyerek bir şeyler yapmak istedik.
Edep dediniz, e, o sizin vurguladığınız bir nokta. Diğeri de e, nasip oldukça çıkan dergi. Nasip oldukça çıkan dergi de sizin bir başka e, sloganınız. Orada da nasip kavramı var. Yani bir yanda edepten bahsettiniz, bir yandan da e, nasipten bahsediyorsunuz. Allah şükür nasibiniz kesilmedi. Yani dergi e, işte dediğiniz gibi Nisan iki bin on beşten beri, şimdi kırk sekizinci sayısı çıktı bu zamanda, bu aylarda.
Çok şükür.
E, kesintisiz devam etti. Bu nasibinizi nasıl açıklıyorsunuz? Yani şunu demek istiyorum. E, dergiyi var eden, e, bir dergiyi ayakta tutan onun hem okurları hem de e, yazıları ve şiirleriyle katkıda bulunan o yazar kadrosu diyelim. Sizin nasibiniz buralarda aslında. Burayla iletişiminiz nasıl? Yazarlarınız ve okurlarınızla.
Bizim iletişimimiz gayet dostane, özellikle o kavramı kullanabilirim. Şimdi nasibe ben çok inanan bir insanım. Hakikaten bazen bir şeyleri çok iyi yaparsınız, çok uğraşırsınız. Elinden geleni fazlasını da yaparsınız bazen ama olmayabilir. Ee, biz gayret ediyoruz, uğraşıyoruz ama nasibe de inanıyoruz. Ve bu inançla, yani bu kalbi bağla biraz bizim e, hayata da bakışımız, edebiyata bakışımız da örtüştüğü için dostlukla, sevgiyle ilgi ve ilişki kurmaya çalışıyoruz. E, okurlarımızla olsun, yazarlarımızla olsun. Ve bizi anarken genelde yazarların kullandığı, çok sıklıkla kullandığı bir kavram var. Çok samimi bir dergi derler mesela bizim için. Yani o ince bir çizgide laubalileşmeden, seviyeyi e, bozmadan e, tatlı bir samimiyetle hem dergi içindeki yazılar olsun, hem yazarlarla iletişimimiz olsun, kalbi bağlarla örülüdür. E, Bu yüzden genelde çok problem yaşamıyoruz yazarlarımızla, okurlarımızla. Arada bir tabii farklı şeyler de olabiliyor böyle bazen güldüğümüz. Ama genel olarak ilişkimiz çok güzel ve bu kurduğumuz kalbi bağın bir tezahürü diye düşünüyorum. Şiar'ın bugünlere kadar gelmiş olması, bu kadar zor şartlar altında, yani ekonomik durum ortada, matbaaların fiyatları böyleyken bugünlere gelmiş olmamız zannediyorum kurduğumuz bu güzel ilişkilerin, sevgi ve dostluk bağının bir neticesi.
Bu da tabii dergicilikte e, temel direklerden biri. Yani okurla ve kendi yazarlarıyla dergilerin kurduğu iletişim anlamında söylüyorum.
Muhakkak.
E, dergin hem içeriğine baktığımızda hem zaten künyeden de anladığımıza göre e, öykü editörünüz var, şiir editörünüz var. Yani derginin temelinde öykü ve şiir var. Ama aylık muhabbet ve edebiyat ve kültür dergisi olarak çıkıyorsunuz. Yani sadece şiir ve e, öyküyle sınırlı değilsiniz. Ben hatta şimdi son sayınızda bir Yunan sineması ile ilgili de bir e, yazı gördüm. E, şunu sorayım. Öykü ve şiire bakış açınız nedir? Diğer e, yani Şiar dergisinin öykü standartları, Şiar dergisinin şiir standartları. Böyle çok standart kelimesini kullanınca işi biraz böyle bilimselleştirip, rasyonelleştirmiş gibi oldum ama en nihayetinde kalben de baktığımızda şiire ve öyküye bir e, çektiğimiz bir hat var. Ben de dergicilik yaptığım yıllardan biliyorum. Bir e, bir hat çiziyoruz ve onun üstünde bir şey olsun istiyoruz her defasında. Bu hem yazarları da hem dergiyi de yukarı taşıyan bir hat, bir e, standart. Sizin standartlarınız neler?
<laughs> Ee, şimdi Allah insana üç meleke vermiş. Akıl, kalp ve ruh.
Hı.
Ee, şiirde olsun, öyküde olsun ve hatta denemelerde olsun.
Hı.
Yani şiir ve öykü dediniz ama e, Hakkı Özdemir var Giresun'da. O bizim hem hikaye hem deneme editörümüz.
Hı.
E, denemede de fena değiliz. Ama öyküde biraz daha, hikayede diyelim, biraz daha iddialı e, olabiliriz. Yani standardımız sizin tabirinizle biraz daha yüksek olabilir. Şimdi bu e, edebiyat akıl ve kalple idrak ediliyor ama ruhla yapılan bir şey. Şimdi biz standartlarımızı belirlerken e, ruha hitap edecek şeyleri önceliyoruz.
Hı hı.
Yani elbette ki mesela bir öyküde e, kurgu önemlidir. E, birçok kriterleri var ama eğer e, teknik olarak Çok iyi kurulmuş bir öykü olsa bile bir ruhu yoksa hani bizim için bir tercih sebebi değildir. Öykücülerimizden mesela Kuddusi Demir var. Ben onu e, anmak isterim. Gerçekten öykünün içine girip e, ruhumuzla hissedebildiğimiz metinler yazıyor. E, öyküyle aram çok iyi değildir benim bir şair olarak. Biraz sıkılırım öykülerden. Hani çok uzun sözü sevmeyiz ya hani biz. Ama bazı öyküler var içine öyle güzel alıyor ki. E, Hakkı Bey'in tercihlerini bu anlamda ben e, çok beğeniyorum. E, ruhu olan, bize bir şeyler anlatan ve hem günümüzü yakalayan teknik olarak e, arkaik kalmayan hem de e, bize bir şeyler söyleyen ve hissettirebilen e, öyküler yayınlıyoruz. Şiire gelince, şiire e, sevgili Orhan Tepebaş yine Giresun'dan, e, dergah kökenli şair ve yazarlar, editörlerimiz. E, onunla birlikte bakıyoruz. Zaman zaman e, ben de bakıyorum. Ama daha çok e, ondan geçiyor şiirler öncelikle. E, onun tercihi de biraz daha e, modern e, oluyor. Fakat yine aynı ruhu taşıyan metinler oluyor mesela. Hani şiirde de ruhu biz e, hissetmeyi önemsiyoruz. Yani şiir öyle bir şeydir ya, düşünsel bir şey değildir, hissettirmelidir. Yani nasıl anlatılırsa anlatılsın. E, bunu önceliyoruz ve biraz da titiz davranabiliyoruz şiirlerde. Bu yüzden şiirin şiir çıtasının da e, oldukça iyi olduğunu, standardının <laughs> yüksek olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Öyküde karşılaştığımız temel meseleler var. Bunlardan biri çok dediğiniz gibi çok iyi bir fikir, çok iyi bir kurgu ama dil çok kötü. Seçilen kelimeler çok kötü, kurulan cümleler çok kötü. Çok iptidai kelimeler ya da çok zorlama, işte eski Türkçe'ye dair zorlama kelimeler bütün öykünün sihrini e, bozuyor. Yani birçok etmen var. Biz de e, Şiar'da aslında bu titizliği öykülerde özellikle, ben de şiir konusunda çok iddialı değilim sizin aksinizde. Ama öyküler üzerinden konuştuğum zaman dil meselesinde bir ferahlık görüyorum. Yani zorlama olmadığını. Çünkü o tadını bozuyor bazen. Dediğim gibi çok iyi bir fikir, kötü bir dil yüzünden okunmaz hale geliyor. Ya da diliniz çok güzel ama fikriniz yok gibi. Bunlar birbirini tamamlayan şeyler. Ee, şiirin en azından öyküyle ilgili kısımlarında bu hassasiyetinizi ben teslim e, edebilirim. E, siz de e, siz şairsiniz, e, şiir kitabınız var.
Evet, sevindim, teşekkür ederim.
Biz sizi e, dergiyle birlikte şiirlerinizden e, tanıyoruz. E, siz kendi şiirlerinizi yayınlıyorsunuz. Ya bu bir e, Bu maceraya hiç kalkışmasaydınız, şiirlerinizi başka yerlerde de yayınlayabiliyordunuz. Ama bir dergicilik yükün altına girdiniz. Bu artılarıyla eksileriyle şunu sormak istiyorum. Yani bu soru biraz kişisel bir soru. Yani Serap Kadıoğlu özelinde. Yani daha doğrusu Serap Kadıoğlu'ndan ziyade bir derginin genel yayın yönetmeni, bir derginin şair genel yayın yönetmenine sorayım. Daha kamusal bir e, soru olsun. Şiir yazmanızı nasıl etkiliyor? Yani artılarıyla, eksileriyle bu dergi macerası. Çünkü bu bir e, yoğun bir mesai. İki ayda bir de çıksanız hiç önemli değil. Zihniniz hep orada. Hep o derginin bir sonraki sayısında. Ben o duyguyu biliyorum. Biraz da o açıdan soruyorum.
Evet, e, açıkçası yani olumlu cevap veremeyeceğim bir soru. Yani hani dergiyi <laughs> şöyle, e, hani bu derdi niye başıma açtım?
Hiç önemli değil yani. <laughs>
Hani ne gerek vardı? Yine yapardım. Evet, bu biraz e, arabesk bir cevap olabilir e, şu anda. Arkaik kalabilir yani benim düşüncem sizin için. E, çocukken bizim zamanımızda şartlar bu kadar iyi değildi açıkçası.
Ne anlamda?
Okulda yayıncılık, öğretmenler, girişimi, bütün her şey.
Yayıncılık anlamında mı? Bilgiye erişim anlamında mı?
Dergiye ulaşma veya bir yeteneğinizi keşfedecek bir öğretmen
Tabii çocukluğumuzun nerede geçtiği de burada önemli oluyor. Yani bir büyük şehirde geçmesiyle kasabada, köyde geçmesi de maalesef etkiliyor.
birçok. Evet, yani ben üçüncü sınıfa kadar Rize'de okudum, ilkokul.
Hı.
Ondan sonra Libya'da okudum.
Hı.
Ve Libya'da şartlar tabii ki zordu. Üç sınıf bir aradaydık mesela. Üç, dört, beş bir aradaydık. İşte birkaç kişi dördüncü sınıftan, birkaç kişi...
Tabii Arapça eğitim alıyorsunuz mu? Yoksa Türk okulu mu?
Hayır, Türkçe, Türkçe eğitim alıyoruz ama kitabımız yok. İşte Türkiye'den tek tük geliyor. Konsolosluktan alıyoruz. Ee, dergi gelirdi işte ayda bir.
Hı.
Hep söylüyorum bunu. Kumbara dergisiydi.
Hı hı.
Onun bütün sayfalarını okurduk, çok severdik mesela. E, ama o zamanlarda hani bir şeyler yazdığım zaman babamlar vay be ya sen işte iyi yazıyorsun falan. Sen avukat olacaksın falan, hani böyle şeyler söylerlerdi.
İyi yazınca akla şairlik, yazarlık değil, avukatlık değil.
Asla gelmiyor. E, sonrasında işte Türkiye'ye döndük. Türkiye yine Rize, İstanbul. Yani öğretmenlerimden hiçbir tanesi, işte ben çok küçük yaşlarda İstiklal Marşı'nın on kıtasını ezberlediğimde ya aferin ya sen şiirle ilgileniyor musun, seviyor musun gibi bir soru sormadı. Veya ileriki yaşlarımda lisede, üniversitede ben şiirle ilgileniyorum, bir şeyler yazıyorum diye e, yine ilgilenen e, olmadı. Çevremizde de yoktu. İlgi de yoktu zaten. Hani şiirde e, getirisi olan bir şey olmadığı için. Şimdi ben bunun hani, hani muzdaripliğini hep yaşadım, hissettim yani. Hani birileri olsa, hani usta çırak ilişkisiyle giden de bir şey ya şiir. İstedim, çok istedim açıkçası. Ama kimse yoktu etrafımda. İşte üniversite dönemlerinde müstahar isimle e, yolluyordum şiirlerimi. İşte internet siteleri o zamanlar çok e, revaçtaydı. Oralarda yayınlanıyordu falan. Şimdi dönüp baktığımda e, geç başladım. Yani bu aleme geç girdim. E, öyle olunca işte otuz yaşından sonra otuz beş e, gibi yaşlarda e, artık kitap e, düşüncesi e, hasıl oldu. O da biraz okurların e, talebiyle gelişti. Yani kitabı da çok umursayan biri değildim. Hı hı. Ben de şu oldu. Hani benim gibi gençleri, insanları bulayım. Ya onların hayatına, kalbine, şiirine, bir şeylere hani e, bir şeyler katayım. Onları kalbine dokunarak, destek olarak ve bunu yapmayı başladıktan sonra Şiar'da bu beni çok inanılmaz besledi. Ruhumu öyle tatmin etti ki ben kendi şiirimi unutmaya başladım. Yazmamaya başladım zaman zaman, vakit bulamamaya başladım. Ee, zaman zaman gece yarıları dahi maillere cevap vererek gençlerle e, kontak halinde e, kaldım, oldum. Şimdi öyle olunca o bana öyle bir haz verdi ki çok da umurumda olmadı açıkçası yani. Ben yazmışım, kitap çıkarmışım. Ee, arada bir hani okurların hatırına e, kendimi dürttüğüm oldu veya geldiğinde yazdığım oldu. Bu yüzden mesela benim ikinci şiir kitabı oldukça gecikti. Ee,
Bu yakınlarda çıkıyor inşallah.
şu anda çıkmak üzere, evet. Ee, inşallah profil yayın, yayınlarından, profil kitaptan çıkacak. İlk kitapta olduğu gibi.
Hı.
O da biraz okurların yine arkadaşların dürtmesiyle hadi artık hani sizin şiirinizi okuyalım falan. Öyle yani, yoksa beni çok mutlu ediyor gençler.
Bu, bu fedakarlığınız, bu çabanız yani e, Şiar'da somutlaştı tabii. Yani bir yaptığınız fedakarlıkların somut karşılığı Şiar dergisinin bu sürekliliği diyelim. Peki siz Şiar'da bir e, mahfil diyelim, ekip diyelim, bir ekip ruhu, takım ruhu diyebiliriz. Yani Şiar üzerinde bir e, topluluk bilinci oluştu mu? Yani fiziki olarak toplanıyor musunuz? O yayın ekibiniz olsun, yazarlarınız olsun. Böyle bir Şiar çevresi diye bir e, somut çevreye kavuşabildiniz mi?
Ya bunu sizlere sormak lazım aslında, biraz da okurlara dışarıdan nasıl göründüğüne bakmak lazım. Kendi adıma iyi bir ekip olduğumuza inanıyorum fakat kadrolaşabildiniz mi derseniz hayır.
Hı hı.
Bunun birkaç sebebi var. En önemli sebebi birçoğumuzun farklı şehirlerde olması.
Hı.
Ya Giresun'da Orhan Tepebaş, Hakkı Özdemir, işte Ankara'da Esma Polat, Bilecik'te Kuddusi Demir, Bursa'da Hasan Nalçacı gibi isimler zaman zaman hani Zoom toplantıları ile ancak bir araya gelebiliyoruz.
Evet, mesela Giresun'dan bahsettiniz. İki editörünüzün orada olması. Hı. Hı.
Çoktur söylüyoruz işte Bursa'da toplanalım diye, bakalım belki bu ay kış gelmeden yapabiliriz. Hani fiziksel beraberliğimiz çok olamıyor toplantılarımız.
Hı.
Bu yüzden yalnız kalıyorum. Yoksa yalnız aslında değilim ama e, birçoğumuz şehir dışında olduğumuz için e, ekip olarak hani çok birlikte e, kolektif hareket etme imkanımız da olmuyor.
Hı. Hı.
E, Sevde Yaşar Çimen var e, bu yıl, e, hatta geçen yıl olabilir, yani bir senedir aşağı yukarı bizimle beraber e, o yayın koordinatörlüğümüzü yapmaya başladı. Ondan sonra yüküm biraz hafifledi açıkçası, sağ olsun çok katkısı oluyor.
Hı.
Çok da yetenekli bir e, genç diyebileceğimiz e, bir isim. Onunla biraz daha birlikte hareket ediyoruz. Biraz kolaylaşıyor işler ama onun haricinde e, kadrolaşamadık. Yani dergicilik biraz kadro işi aslında.
Tabii bütünüyle aslında bir kadro.
E, bunu başaramadık yani, orada biraz yalnız kalmış olabilirim.
Ee, ama saydığınız isimler hep genç arkadaşlar.
E, ruhları genç, kendileri de genç e, sayılır.
Yani e, genç diyebileceğimiz arkadaşlar.
Evet, otuzlu yaşlar.
Ya bu, evet, bu, bu genç bir yaştır. Yani e, dergicilik açısından şöyle söyleyeyim, hani dergicilik heyecanının iyi olduğu, doyasıya yaşandığı e, yaşlar muhtemelen e, bu, yani yıllardır devam eden, sekizinci yılında devam eden bu derginin oralara evrilebileceğini aşağı yukarı ben e, öngörebiliyorum.
Evet.
Dileğim de o yönde olur. Peki e, gençlerden konu açıldı şimdi. Ekibimiz, e, sizin yazarlarınızın e, şeyin demografik olarak nasıl? Yani genç şairlere, genç yazarlara açık mısınız?
Onlar bizim için tabii çok kıymetli oluyor. Yani bizim böyle ilk ilk eserlerini yayınladığımız belki yüzden fazladır artık, hani sekiz dokuz seneye gidiyoruz artık.
İlk yazar, ilk eserler.
Çok fazla. Ee, onlar bizim için e, bir gurur kaynağı gibi oluyor yani.
Hı hı. Çok teşekkür ederiz Serap Hanım.
Rica ederim. Ben teşekkür ediyorum.
Hem geldiniz hem de bizimle e, derginizin serüveninizi paylaştığınız için. Mecmuada konuğumuz e, Şiar Dergisi Genel Yayın Yönetmeni Şair Serap Kadıoğlu idi. Kendisiyle Şiar Dergisi'nin e, hikayesini konuştuk. Mecmuanın bir başka bölümünde görüşmek üzere.